Bugün burada Sokakta Bir Patili, Sokak Hayvanlarını Koruma Derneği'nin tanıtım gecesi için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Hayvanların yaşam hakkını, onlara daha iyi gelecek sağlama adına attığımız bu adım hepimiz için çok anlamlı. Bizler, yani tüm dernek üyeleri uzun zamandır bireysel olarak zaten sahalardayız. Kendi belirlediğimiz bölgelerde kendi imkanlarımızı zorlayarak sokak canlarımızın yanlarında olup onların besleme, barınma veya tedavi gibi ihtiyaçlarını sağlamaya çalışıyoruz. Videolarını, resimlerini de alıyoruz. Ee, az önceki sanayiden dediğim köpek bu. İyileşti. Yaklaşık iki hafta önce ben, ben bunu doğasına bıraktım. Bu maalesef insan şiddeti görmüş bir köpeğimiz. Tedavisi bitti. Kıymetli ekip arkadaşım İstanbul'a götürdü, sahiplendirdik. Ve bunlar bize gerçekten ciddi anlamda da maddi olarak da bizi zorluyor. Burası Hatay. Biz dernek olarak, ekip olarak sadece Maraş'ta da sınırlı kal- kalmıyoruz. Depremden beri yaklaşık on üç defadır Hatay'a gidiyoruz. İlaç desteği, mama desteği götürüyoruz. Biz belediyeden bazen <laughs> daire başkanıma diyorum ki, Deniz sen bu köpeği al. Ee, sizin barınakta <laughs> buna sen daha iyi bakarsın. Ben o günleri göreceğimizi de düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Sokak köpeği. Sokakta doğdum. Belki bir çöpte, belki annemin kazdığı bir çukurda, belki çamurda. Sokakta yaşamaya çalışıyorum. Belki bana parkta, kaldırımda ya da bir köşe başında rastlamışsınızdır. Çocuğunuzun kolunu çekiştirmişsinizdir belki. Yaklaşma, ısırır, dokunma, pis demişsinizdir belki. Evet, pisim. Benim evim yok. Yatacak temiz yatağım da yok. İçecek su dahi bulamazken yıkanmam da imkansız.
Geceleri çok soğuk oluyor. Kış aylarında kemiklerime kadar üşüyorum. Yağmur yağdığında sığındığım her yerden taşlarla, sopalarla kovuluyorum. Islanıyorum, çok ıslanıyorum. Açlık her an peşimde. Bir lokma yemek bulmak için kilometrelerce yürüyorum. Çöpten bulduğum küflü ekmekten bir parça yiyorum ölmemek için. Artanını toprağa gömüyorum. Neden sizce? Yavrularıma çamura belenmiş, kokuşmuş kemik götürüyorum. Yemek diye. Çünkü biliyorum açlar. Anneyim ben. Ben de sizin gibi yavrularını doyurmaya çalışan bir anneyim. Ben bir sokak köpeğiyim. Köpek olarak doğmayı ben seçmedim. Senin insan olarak doğmayı seçmediğin gibi. O zaman beni suçlama, hor görme, öteleme. <clears throat> Sana bilinçli olarak zarar veremem ben. Çünkü benim düşünme yetim yok. Sadece çok açım, üşüyorum, hasta oluyorum, korkuyorum ve hep susuyorum, susuyorum. Çünkü ben, ben de senin gibi bir can taşıyorum. Ben bir sokak köpeğiyim. Seni çok seviyorum. Doğam gereği de seninle yaşamak istiyorum. Senden tek istediğim bir kap su, bir kap yemek, biraz merhamet ve biraz sevgi. Teşekkür ediyorum.
Bugün güzel bir gündeyiz. Ee, yıllardan beri herkes bireysel olarak sahada mücadele ediyoruz. Bir şeylerin değişmesi gerekiyor. De, diyelim ki bu çıtayı nasıl arttıracağız? Profesyonelleşmemiz gerek. Bir şeyleri beraber yapmamız gerek. Ayrı ayrı okey. Ama bir grup halinde olduğumuz zaman, bir takım halinde olduğumuz zaman her şey bambaşka bir noktaya gelecek. Biz de buna karar verdik. Ve gördüğünüz gibi Sokakta Bir Patili Derneği olarak kurulduk. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Ya e, çok uzun zamandır aslında sahada olup da bireysel olarak çalışıyorduk. Ama yasa biraz bizi e, dernek olmaya itti. Şu anda Sokakta Bir Patili Derneği'ni kurduk. Umuyoruz ki e, daha çok cana sahip çıkabilmek için bu derneği kurduk. Umuyoruz ki e, ekip arkadaşlarımla birlikte çok güzel yol alacağız.
Biz dernek olarak e, ihtiyaçlı, e, hasta, e, bu canlara destek olmak için, e, yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Tek tek sahada e, ekip arkadaşımın söylediği gibi çalışıyorduk ama çok zor oluyordu. Bundan sonra birlikte çalışacağız. Çok daha güzel şeylere imza atacağız. Büyükşehir Belediye'mize de çok çok teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Ee, ben her zaman şunu söylerim. Benim için sokak hayvanı yoktur. Bütün hayvanları, bütün canları daha doğrusu evime alamam ama hepsi benim için kendi sahipli canımdır. Onlar için elimden geleni, ekip arkadaşları olarak, kendim olarak, bireysel olarak elimden geleni fazlasıyla yaptığımı düşünüyorum ve yaptığımızı düşünüyorum. Ee, yeni yasayla birlikte arkadaşlarım da söylediği gibi tüzel kişilik olmak istedik. Çünkü e, dediğim gibi hani bireysel olarak bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz ama bir yere kadar kurumsal olarak bir yolda ilerlemeyi düşünüyoruz. Çok teşekkür ederim.
Murat Bey, siz gitmeyin. Daha yeni geldiniz.